Arkadaşlar, herkese merhaba, gördüğünüz gibi yeni bir videodan hep beraberiz. Minik dedektifler bizi gizlice takip ediyor. Daha yeni yıkadığımız yer çıpçırlı. Beyaz zeytin, çiko. Bu da tombalak. <laughs> Arkadaşlar, bu bildiğiniz dağ keçisi ha. Dağ keçisi şu bildiğiniz. Vallahi. Uy! Oğlum, senin orada ne işin var? Bakın arkadaşlar, biz şuraları maviye boyadık. Onun da üstüne falan sıçramış. Altımızda geziyor sürekli. Her tarafın boya olmuş lan senin. Evet arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Misafir geldi bir tane. Onlar da burada.